İncinme incitenden, kemalde noksanmış, incinen incitenden. İncinsen de incinme, kırılsan da kırma, dövülsen de dövme, hakaret edilsen de hakaret etme.
Bekle görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Allah görelim netmiş. Netmişse güzel etmiş. Ettiğini güzel etmiş. Edeceğini güzel edecektir. Sıkın dişinizi. Hele biraz daha dayanın. Görün ne baharlar ihsan edecektir. Ne bulutlar gönderecek. Ne çimenler yaratacak Allah Celle Celaluhu. İnayeti sizinle beraber olsun.